Merhaba arkadaşlar, bu videoda İş Bankası, ISCTR ne yapıyor? Bir ona bakalım birlikte. Önce şirket kartı, gördüğünüz gibi %37'si İş Bankası Anonim Şirketi mensupları Munzam Sosyal Güvenlik Sandığı'na ait ve %33,5'u da halka açık. %28'i CHP'de, %1,11'de geri alınmış durumda. Arkadaşlar FK'sına bakınca İş Bankası'nın 2,47 çok düşük. Piyasa değeri defter değerinin yarısının altında. Piyasa değeri 50 milyar TL. BIST 30'da işlem gören bir hisse. Takasına bakalım. Takası son durumda arkadaşlar, bakın. %30'u Citibank yabancıda, %25,5'u iş yatırımda. Topladığımız zaman 55 ediyor. Geri kalan 3 kurumunkini de toplayınca 70'i geçiyor. Dolayısıyla toplu bir hisse. Citibank'ın oranı en yüksek. Öyleyse bir yıl başından bu zamana satmışlar mı, satıyorlar mı, ne yapıyorlar bir bakalım. Bakın yılbaşından bu tarafa bakınca 14 Haziran'da bir bölünme var. Öyleyse biz de 13 Haziran'a bakalım. Çünkü ciddi bir bölünme. Hatta bölünmeyi de, bölünme etkisini şuradan bir 13 Haziran'a bir bakalım. Bakın 13 Haziran'a bakınca arkadaşlar kim satmış? 13 Haziran'a kadar olan dönemde İş Yatırım satmış, Ak Yatırım satmış, Garanti satmış, HSBC Bank satmış. Kim almış? Bakın Citibank ve Deutsche Bank alıcılar arasında gözüküyor. Yani yabancı satışının olduğunu söyleyemeyiz. En azından yılbaşından bu tarafa baktığımızda. Şöyle yapalım bir bölünme etkisini. Evet, bölünme etkisiyle birlikte gözlemek istediğimde yine İş Yatırım'ın, Ak Yatırım'ın ve HSBC Bank'ın sattığını görüyoruz. Ve alış İş Bankası'nda, Citibank Yabancı ve Deutsche Bank'ta alıcılarda. Yani yabancı satış riski yok. Peki bunu da bıraktık. Dönelim. Şimdi arkadaşlar İş Bankası'nın dolar bazlı bilançolarına bakıyorum ve bilançolarda şöyle yapalım. Kar rakamıyla ilgileniyorum. Bakın arkadaşlar, şu bölgede genel olarak bilanço 1,5 milyar dolar civarı bir kar rakamı var. 2011'den 2018'e kadar olan dönemde 2019'da düşmüş, 2020'de gene düşmüş, 2021 12 aylık bilanço kar rakamı gene 1,5 milyar.
Dolar. Başka dahası var. Bakın arkadaşlar, 2022 3 aylık bilançoda 605 milyon dolar kazanmış. Bu kar 2021 3 aylık bilançodaki 251 milyona göre %140 fazla. Öyleyse aritmetiksel olarak gitmiş olsa bile 2021 12 aylık bilanço karı şu rakamın %140 fazlası olacak. Çarpı 1.522. Gördüğünüz gibi 2022 12 aylık bilançoda 3.6 milyar kar etmesi beklenebilir tabii ki artış aritmetik olarak olursa. Peki ne dedik? Dedik ki arkadaşlar 2018'e kadar bu İş Bankası'nın karı yıllık ortalama 1,5 milyar dolardı. Şimdi bir grafiği açıyorum. Haftalık döviz sepeti bazlı grafik. Ve bakın arkadaşlar 2018'e kadar şuraya kadar ne dedik? İş Bankası'nın karı 1,5 milyar dolardı. Daha sonra düştü. Yeniden 1,5 milyar dolara çıktı. Bakın burası 2010, 2011, burası 2013, 2014. Ondan sonra İş Bankası döviz sepeti bazlı grafikte sürekli bir düşüş trendine girmiş durumda. Tepeler sürekli daha aşağıda, dipler sürekli daha aşağıda. Kar bu zamanki kar rakamını yakaladı. Ve 2022'de bu karın ikiye katlamayacak, hatta daha iyisini bile yapabilir. Ama fiyat diplerde. Peki yaklaşalım son tarafa. Düşüş trendi dedik ve düşüş trendi sonrasında şu bölgede bir mini yatay hareket. Grafiği günlüğe alalım. Bakın yatay hareketin ilk bölgesi neresi arkadaşlar? 23 sentle 37 sent. Tabii bu döviz sepetinin senti. Gerçi çok değişmiyor artık, şu anda eşit gibi de. Ve fiyat bakın burada 27 sentte. Halbuki olması gerektiği yer 1.30 olsa 2'ye katlasa 2.60 olur. Dolayısıyla 26 sent 2.60 10 katı prim yapabilir. Vay! İş Bankası'nda hem de döviz sepeti bazlı 10 katı prim potansiyeli mi var? Evet. 3 günde değil ama. 3 yılda, 5 yılda. Paranız var. Ev alamıyorsunuz. Niye? Gayrimenkul fiyatları tavan yaptı. Getirin arkadaşlar. İş Bankası'na koyun. Dolara koymayın.
İş Bankası'na koyun. Çok daha fazla kazanırsınız. Ama kısa sürede ihtiyacınız olacak para olmasın bu. Bakın arkadaşlar, şu anda buradayız. 27 sentin biraz üzerinde. Bu 2.70 sente, 2.60 sente gidebilir. Dolayısıyla burada getiri potansiyeli güzel. Ve bakın şöyle bakın, şu anda günlük döviz sepeti bazlı grafiğe bakıyoruz arkadaşlar. 2018'den beri bakın şu bölgeyi güçlü destek yapmış. Buranın altına gitmemiş. Ve ilk direnci de bakın 37 sent, onun altında da 32 senti var. Zaten şuraları yukarı doğru geçtiği zaman uzun vadeli düşüş trendini bitirecek. Parayı koyacak güzel bir yer, sağlam bir yer. İş Bankası, İŞCTR. Dediğim gibi hedef yukarılarda, oldukça yukarılarda. Peki İş Bankası böyle, Akbank farklı mı? Hayır arkadaşlar, Akbank da farklı değil. Akbank da çok yakın durumda, benzeri koşullarda. Garanti o da çok farklı değil. Yapı Kredi o da çok farklı değil. Özel bankaların hemen hemen hepsi benzeri konumda, özellikle ilk bu büyük, en büyük dördünde kaldığınız zaman. Peki dedik ki bu bankalarda döviz sepeti bazında 10 misline yakın getiri potansiyeli var 3-5 yıl içinde. Güzel. Ne zaman, nasıl? Arkadaşlar, yabancı yatırımcının gelmesi lazım. Yabancı yatırımcının gelmesi için de öncelikle kredi değerlendirmesi yapan kurumların Türkiye'nin kredi notunu yatırım yapılabilir seviyeye yükseltmesi lazım. Bunlar olduğu anda yabancı yatırımcı zaten şu anda çok ucuz durumda olan borsamıza akın eder ve beklediğim, belirttiğim 10 misli döviz sepeti bazındaki getiri hedefine kısa sürede varılır. Ama öncelikle bu kurumların Türkiye'nin notunu yatırım yapılabilir hale getirmesi lazım. Ben inanıyorum ki şu anda bile yabancı yatırımcı evet gelemiyor, satıyor ama defter değerinin yarısının altında satılan İş Bankası'nı görünce bugün İş Bankası deyip geçmeyin. 100 yıllık bir kurum arkadaşlar. Ve defter değerinin yarısında satılıyor. FK'sına baktığınız zaman 2.46 FK ile satılıyor. Yabancı yatırımcı iç geçiriyordur ama kurallar deyip Ülke notu yatırım yapılabilir seviyenin altında olduğu için maalesef alamıyor. Diğer videolarda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın arkadaşlar.